Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kocaman yerden atlayacağız. Çok heyecanlıyım. Kocaman. Arkadaşlar ben atlayamayacağım. Ben birazcık korkuyorum çünkü atlamakta. Üçümüz atlayabiliriz. Üçümüz atlayalım değil mi?
Evet kızım.
Ben şu köşeden Sahra ortadan ortadan. Bir, iki, üç. Bakalım bir şey oldu mu Samiler? Çok güzel.
Kızlar yüzün o tarafa doğru.
Ben sonra yine atlayacağım.
Tamam yüzün, yüzerek gidin.
Of ya keşke korkmasam ya. Arkadaşlar atlamak istiyorum ama korkuyorum.
Tamam sen de normal yüz kızım.
Arkadaşlar ben çıktım şimdi Betül'e çıktı Sahra'yı bekliyorum. Allah bir. Ben bu sefer atlamayacağım. Neden? Korkuyorum. Hayır ikidir atlıyorum. Betül yine atladım son. Betül lütfen son.
Betül'ü ikna etme çabaları.
Yes. Yine ben köşeden. Ben bu sefer ortadan. Hadi ben kenardan.
Hadi sayıyorum. Üç, iki, bir. Başla.
Sence atlayayım mı?
Atlayabilirsin kızım.
Bilmiyorum ya. Yok ya ben atlamayacağım. Anne. Anne mayoyla filan.
Hayır.
Biraz sonra lütfen. Bilmiyorum.
Hira, Sahra, yüzün.
Gelsene. Peki ben üşüyorum. Ben adamın atmaya çalışıyorum sonra ipiye giriyorum. Ayağımın altına demiyorum. Gel gel. Ayağımın altına. Şimdi atlayacağım.
Hira hadi denizde kim daha fazla duracak deniz dibinde? Yüz.
Sara hadi atlayalım.
Hadi. Üç, iki, bir. Atla. Hiranur. Şimdi denizin dibine dalın. Yani dalın, denizde durun. Kim daha fazla duracak? En, en son kim çıkacak? Sahra duydun mu? Sahra. Hadi üç, iki, bir, başla. Evet hadi. Tekrar. Bir, iki, üç, girin. Ha, deniz tamam.